Selamlar herkese. Valorant'a yeni gelecek olan koleksiyon resmi hesaplar tarafından duyuruldu. Bu yeni koleksiyonun Çin yeni yılı için özel oyuna eklenecek olan bir kaplama seti olduğunu hatırlatalım. Hatta yanında da ücretsiz bir etkinlik bileti olacak. Çok fazla umutlarınız yükselmesin bu konuda. Ücretsiz etkinlik biletinin aslında içeriğinin dar olduğunu söyleyebiliriz. Bir tane sprey, bir tane silah uğurlu ve bir tane oyuncu kartı var. Aslında sadece oyunu belli bir süre oynadığınız zaman elde edeceğiniz içerikler gibi olduğunu söyleyebiliriz. Ama isminin de Çin yılına özel bir etkinlik bileti olduğunu da söylemiş olayım. Şimdi Kaplan setinin içeriğine gelelim. Setin isminde Kaplan olduğunu söyleyeyim aynı zamanda. Kaplan setinin içerikleri aslında Phantom'a gelecek, Operatöre gelecek, Spectre'e gelecek, Shorty'ye gelecek ve bir tane bıçak olacak. Bıçağın da kılıç gibi olduğunu söyleyebilirim. Şu an aslında direkt olarak oyunun mağazasına alınmış bir görseli şu an size veriyor olacağım. Bu görsel içerisinde aslında biraz daha altın sarısı ve siyah renklerin hakim olduğunu görebileceksiniz bu içerik içerisinde. Ben beğendim mi diye soracaksınız. Evet, beğendiğimi söyleyebilirim. 2 hafta önce aslında PBE içerikleri içerisinde bir tane kaplanlı içerik bulunmuştu ve ben onun ya yeni gelecek olan gece pazarı ile ilgili olacağını düşünüyordum ya da bir koleksiyonun kill banner'ı olabileceğini söylemiştim o video içerisinde. İzlemediyseniz o videoda şu an izleyebilirsiniz hatta. Ve ikinci dediğim ortaya çıkmış oldu. Yani bu içeriğin aslında bir kill banner olduğu ve öldürdüğünüz zaman o aşağıda çıkan küçük ikon olduğunu görebilirsiniz aslında. Bunun da sorusunun cevabını almış olduk. Yeniden hatırlatıyorum. Kaplan seti içerisinde bir tane operatör, bir tane Spectre, bir tane Phantom ve bir tane Shorty olacak ve bıçak olarak ise kılıç olacağını söyleyebilirim ben. Setin aslında renklerinin de daha çok altın sarısı, kırmızı ve siyah üzerine odaklandığını söyleyebilirim. Renk paketi olur mu bilmiyorum. Büyük ihtimalle olur gibi geliyor. Böyle bir video içerisinde geldi çünkü bu ve genelde videoya duyurulan şeylerde renk paketi oluyor ve fiyatın ne olacağını soruyorsunuz diye düşünüyorum şu an. Ben de bilmiyorum aslında ama büyük ihtimalle 1775 Valorant puanından fazla olur diye düşünüyorum. Çünkü özel load'u var mı yok mu bilmiyorum ama geçen sene gelen içeriklere bakalım. Efeksiz ve kötü bir içerik. Geçen sene de böyle bir içerik gelmiş. Benzeri gelmişti hatta Çin yılına özel. Onun fiyatı 1775 Valorant puanıydı. Bunun aslında biraz daha efektli olduğunu, özel öldürme animasyonu olduğunu, sesleri olduğunu ve renk paketleri olduğunu ben düşünüyorum. Böyle de olduğu için de son zamanlarda gelen fiyatlara baktığım zaman bunun fiyatının da aslında 2175 sadece bir silah için olduğunu ve bıçak için de aslında 4350 Valorant puanı olacağını düşünüyorum. Yarın büyük ihtimalle oyuncu görüntüleri de geliyor. Şu an için oyuncu görüntülerine sahip değiliz ama bu hatırlatma videosunu yapmış oldum. Perşembe günü gece 1'de bu içeriği alabileceksiniz. Eğer bu set içerisinde hangisini beğendiniz lütfen yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Benim favorim yine Phantom ve Operatör oldu. Operatörü aslında biraz Yeti'ye benzettim diye söyleyebilirim. Onu da açıklamış olayım. Tabi şu an verdiğim görselde Yeti'ye benzemiyor ama ben videoyu izlerken biraz Yeti'ye benzetmiştim. Bıçağını da beğendiğimi söyleyebilirim aslında. Bıçak da güzel olmuş ve tam temaya uygun bir içerik olduğunu düşünüyorum. Geçen sene yaşanılan o kötü içeriklerden sonra, yani Çin yılı için bahsediyorum bunu. Geçen sene gelen Çin yılı içerikleri kötüydü. Bu sene dersini almış gibi gözüküyor Valorant. Bugünlük size verebileceğim bilgiler bu kadardı. Ne düşünüyorsunuz yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.